Dostlarım, videoyu geçmeden önce sizlere mükemmel bir site tanıtmak istiyorum. Sitemizin adı PSX Trading. Bu site üzerinden pet alabilir veya gems satın alabilirsiniz. Gems satın almak için hızlı bir şekilde Gem Stocks'a tıklayıp buradan kaç milyar gems alacağınızı seçmeniz lazım. Ben 1 milyar gems alacağım diyelim dostlarım. Bakın burada diyor ki gençler, bu indel numarasına 2,5 TL göndereceksiniz ve 1 milyon gemsinizi size atacağız deniliyor dostlarım. Tabi açıklamalar kısmında %100 bir şekilde doğru bir şekilde dostlarım off player adınızı yazmanız lazım. Yani değiştirilmemiş adınızı yazmanız lazım. Haberiniz olsun. Diğer türlü gemsleriniz gönderilmiyor. Hadi videomuza geçelim. Selam dostlar, ben Koser. Kanalıma, videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte efsanevi bir video ile karşınızdayım. Tabi arkadaşlar, videomuza geçmeden önce klasik isteğime, yani abone ve like isteme faslımıza geçer isek. Arkadaşlar, abone ve like gerçekten şu anda benim için çok ama çok önemli. Ne kadar like atarsanız ve ne kadar abone olursanız videolarımız o kadar fazla önünüze çıkacaktır. Ayrıca dostlarım, şu anda Discord sunucumuzda 1000 kişi yapmaya çalışıyoruz ve orada da şu anda 430 kişi var. Gelirseniz beni çok ama çok sevindirirsiniz. Şu anda orada da sohbet muhabbet dönüyor dostlarım. Dediğim gibi gelebilirsiniz Discord sunucumuza, açıklama kısmında linki var. Şimdi konumuza geçersek dostlarım, bildiğiniz üzere Roblox bu aralar çok ama çok hızlı bir şekilde güncelleme getiriyor. Bundan yaklaşık bir sene önce mikrofonlu sesli sohbeti getirmişti oyunun içine. Kendi kimliğinizi doğruladıktan sonra mikrofon açabiliyordunuz her ama her oyunda. Artık bunu bir üst seviyeye daha taşıyıp artık kamerada açabileceğiz dostlarım. Şu anda büyük ihtimalle zaten ekranınızda vardır. Bakın şöyle bir imleç geçiyor. Her zaman kameramın açılmasına izin ver. Sadece bu uygulamada izin ver. Bir de izin verme diye. İzin vermeye tıklarsanız kameranız açılmıyor. Sadece bu uygulamada izin vere tıklarsanız. Sadece bu uygulamada kameranız varsa kameranız açılıyor. Her zaman tıklarsanız her oyuna girdiğinizde kameranız açılır dostlarım. O yüzden buna dikkat etmeye çalışın. Ayrıca bu videoyu Yusuf Koltuğu falan izlerse ondan aldım arkadaşlar videoyu. Haberiniz olsun. Onu da hızlı bir şekilde YouTube'dan Yusuf Colfa yazarak ulaşabilirsiniz kanalına. Onda çok güzel içerikleri var aynı benim gibi. Gençler zaten çaktırmayın, ben ondan biraz daha şeyim yani. Nasıl derler, kötüyüm. Onu izleyin, o daha iyi. Tamam neyse, videomuza diğer dönebiliriz. <laughs> Videomuza geri dönebiliriz dostlarım. Dediğim gibi yani bu belki bir yandan kötü olabilir, bir yandan iyi olabilir. Çünkü ebeveynler bu tür şeyleri sevemeyebilir. Aynı şekilde büyük ihtimalle artı 18 yaş sınırı bunda da olacak. Mikrofonunu <laughs> açanlar kamerasını da açabilecekler. Yani artı 18 yaş kuralı burada da aktif olacak büyük ihtimalle. Ama bu ufak kardeşlerimiz durduruyor mu? Gerçekten durdurmuyor. Çünkü kendi analarının, babalarının kendi şeylerini alıyorlar. Kimliklerini alıyorlar. O şekilde kaydoluyorlar. Ve gerçekten bana kalırsa bu kötü bir şey. Yani kime göre neye göre kötüdür bilmem ama bana göre kötü bir şey dostlarım bu. Bu arada dostlarım videoyu bir dakikayla falan bölüyorum. Şu anda videonun başına çıktığı reklam gibi sizler de bir reklam satın almak isterseniz hızlı bir şekilde Discord sunucuma gelip benimle iletişime geçebilirsiniz.
Yani sponsorluk ve tanıtım işlerini tamamen görüşmek için Discord sunucumuza gelip benimle iletişime geçebilirsiniz dostlarım. Neyse dostlarım, bu konu da böyleydi. Bu aralar çok kısa videolarımız geliyor biliyorum. Yani daha önceden daha uzun videolar çekiyorduk fakat gerçekten ama gerçekten video konusu bulmakta çok da zorluk çekiyorum. Ayrıca videoları nasıl uzatacağımı da bilmiyorum. Sizler çok uzun videolar istiyorsunuz. Bunun da farkındayım fakat elden bir şey gelmez dostlarım. Bu videomuz da böyle olsun dostlarım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Diğer videolarımı da izlemek isterseniz kanalıma göz atabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucuma gelirseniz çok ama çok sevinirim. Bay bay dostlarım.